Meme kanseri vakaları neden arttı? Çok çok duymaya başladık.
Çok sebebi var. Birincisi söyleyeyim size, evlenme yaşı uzadı kadınlar. Kadınlar eskiden 18, 20, 22, 24 evlenirlerdi. Şimdi 30 yaşından önce pek evlenmiyorlar. Evlenme yaşı geciktikçe memelerin östrojen hormonuyla karşılaşma ihtimali artıyor. Nedeni şu, memenin zaman zaman dinlenmesi lazım benim tabirimle östrojen hücumuna karşı. Bunun da yolu hamile kalması kadının. Kadın hamile kalınca 9 ay bir kere östrojen faaliyeti yok hamilelik sürecinde. Dolayısıyla meme östrojen hücumundan uzak duruyor. Bir de üstüne lütfeder 2 yıl, 3 yıl çocuğunu 3 yıl emziren kalmadı da 1,5-2 yıl bile yeter. Emzirirse o dönemde de östrojen faaliyeti yok. Dolayısıyla eskiden olduğu gibi kadınlarımız bir de doğurmuyorlar. 4 çocuk, 5 çocuk doğuran bir kadın bir yıl hamilelik deyin, bir yılı emzirme deyin, neredeyse ömrünün 15 yılını, doğurganlık çağındaki 15 yılını östrojenden uzak geçiriyor.
Sonra emzirme.
Az doğuran, geç doğuran, geç evlenip geç doğuran, doğum kontrol hapı kullanan östrojen var içinde.
Emzirmeye.
Menopoza girmiş hala östrojen desteği kullanmakta ısrar eden östrojen var içinde. Kadınlar meme kanserine daha çok aday. Bunlar daha önce böyle bir şeyle karşılaşmıyordu meme dokusu. Ha bunun dışında işte bir takım yanlışlarımız, örneğin alüminyum içeren bu koltuk altı deodoranları, başka toksik maddeler, bunların da etkisi var. Kadınlar arasında ciddi ölçüde alkol kullanımı arttı Melda Hanım ve alkol meme kanserini hazırlayan, kolaylaştıran, sağlığa zararlı ama kanser yaptığı için çok daha önemli. Yani tabii ki yutak kanseri yapıyor, mide kanseri yapıyor, tamam. Karaciğer kanseri yapıyor, tamam ama meme kanserinde de alkol birebir bağlantılı kadınlarda. Bunu söyleyelim. Bir de obez kadın sayısı arttı. Bu toplumda bu kadar yaygın değildi obez kadın. Obezite sürecinde insülin direnci nedeniyle IGF-1 dediğimiz IGF-1 İstanbul, Gaziantep, Fatsa IGF çizgi 1 insüline benzeyen büyüme faktörü artıyor ve bu büyüme faktörü artışı ve yüksek insülin seviyesi meme kanserini kolaylaştıran bir faktör.
Evet.